Dolar gibi işte. Dolar çıktığı yeri unutmuyor abi. Yani düşüyor falan ama orayı unutmuyor. Geri geleceğini biliyorsun. Beden, vücut da öyle yani. Sen e, eğer zorladıysan ve bir yere getirebildiysen kapasite olarak, bu koşu olabilir, zıplama olabilir. Mesela çok iyi zıplama idmanı yapmış zamanında, çok iyi sıçrayan bir insan ve kırk yaşında kilo almış olsa bile bazen bir zıplıyor, öyle bir zıplıyor ki diyorsun ki tabii işte o kas hafızası, çünkü onun zamanında öğrenmiş, belirli bir belirli bir seviyeye gelmiş.
Hiç beklenmeyen anda ve potansiyel hep var.
Ondan sonra hani kullanmasa bile o potansiyel orada duruyor. O yüzden hani hem mental olarak kafayı hem fiziği geliştirmek, zorlamak, ittirmek ve o potansiyeli ortaya çıkarmak lazım.
Zorlamak.
Bir, bir zaman kullanmak için. Konuyu nereye bağlayacağım? E şimdi ben özellikle sizin yaşlarınızda veya daha da aslında küçükken yirmi bir, yirmi iki, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz bu yaşlarda o kadar çok koştum ve o kadar çok maraton koştum, ultra maraton koştum ki. Yani beş altı defa kırk kırk beş elli kilometre ultra maraton koştum. İznik'te hepsi çoğu. O mesela en son İznik'teki doksan kilometre hayatımın şeyidir yani. Ya sırt çantasıyla doksan kilometre yani yürüyorsun
doksan kilometre de yani.
Chai latte.
da çok tabii dik yerlerde yürüyorsun da ne olursa olsun abi tek başına şey mental olarak fiziki kısmını da çözüyorsun.
Hı hı. doksan doksan kilometre.
Mental kısmı var ya efsane yani. Mental kısımda
Ne olmuş ya?
So milk milk chai.
Dankeschön.
Bir noktadan sonra savaş mental oluyor zaten sanki. Hani o vücut
Bu arada bazıları için fiziksel de olabiliyor.
muhakkak
Çünkü hazır değilse yeterince, ki ben normal vatandaş işte bir ay hazırlanıyorsa o koşuya, bir ay idman yapıyorsa ben iki hafta yaparak gitmiştim ya, bana bir şey olmaz diye yani. O da yanlış bir şey yani. Düzgün şeye hazır olmak lazım. Ee, yani tek başına on iki on üç saat koşmak. Yani şu an sana diyeyim ki şurada bir yarım saat koş bakayım. Yani yedinci dakikada şey diyeceksin, bıraksam mı falan diye düşüneceksin yani. Düşün on iki saat koşuyorsun ve yokuşlar falan, çantayla koşuyorsun falan yani. Velhasıl kelam onları yaptıktan sonra insan şey gece dört buçuk saat yürüyüşü tamam.
yapılır. E, cepte.
Yani tabii gene konfor alanından çıkıyorsun ve gece uy- uykun varken yatakta mis, mışıl mışıl sabah dört saat beş saat kendini cezalandırmak için aslında yürüyorsun ama onları gördüğün için gene de bir şekilde yapıyorsun yani. Ee, o yüzden çok önemli abi konfor alanı. Hep muhabbet, herkes söylüyor bunu. Konfor alanı, konfor alanı, konfor alanı. Ee, çok kritik bir konu. İnsanların düşündüğünden daha kritik bir konu yani. Niye biliyor musun? O maraton koştuğunda illa doksan kilometre koşmana gerek yok. yirmi otuz kilometre bile koştuğunda
Gulab jamun, sir.
o ne ortaya? Ha, köşeye. Evet beyler. Onu
Mango cream mithais.
one from here.
Onun bu sıcak bir şey.
Extra.
Dankeschön. Vay be, bu Hint mutfağına bayılıyorum ya.
Bitte schön.
Bu kimindi?
Bunu da, bunu da bu arada girişebilirsiniz ha, tadına bakın.
Yes.
Ben yemem ya. Ben neyse.
Yemeyin o zaman.
Deneyin ya. Tatlı yenmez mi?
Yiyin lan yiyin hadi. Normalde bunun mango ice cream olması lazım.
En, en, en yorulduğum zaman daha fazla. O oraya getirene kadar çalıştığından ya da yaptığın işten daha fazla performansla yapınca şeyi unutuyor insan. O e, tam vazgeçişte birden tekrar hızlanınca eskiyi kapatıyor komple yani.
Evet, zaten ona getirecektim konuyu. Bu koşarken yetmiş seksen otuz yirmi kilometre fark etmez. Sürekli kafanda bir ses var. O ses diyor ki niye koşuyorsun ki abi? Yani ne bok mu var diyor mesela. on kilometre koş şurada, antrenman yap beş kilometre. Niye koşuyorsun ki kırk kilometre? Sen bu arada bunu diyor. Bir de bir tarafında fiziki olarak da üf, yoruldum oluyor falan. Yokuşa denk geliyorsun falan. Hep şunu düşünüyorsun. Bıraksam mı acaba? Hep abi yani bu arada. Bunu en iyi koşucular da hani eğer bu işi profesyonel bir spor olarak yapmayan, şey olarak yapmıyorsan, atlet değilsen ve para kazanmıyorsan, hobi niyetine yapıyorsan e, aşırı zevk alıyorsun ama bir yere kadar alıyorsun ve bir yerden sonra bayağı bir sancılı olmaya başlıyor süreç.
Tabii.
Ve her seferinde o bıraksam mıyı, mıyı söyleyen sana o kafa, kafandaki o sese, o neyse abi, ya o sa- savaşıyorsun, ya o galip geliyor bırakıyorsun, ya sen galip geliyorsun ve devam ediyorsun.
Savaşman gerekiyor.
İşte bu koşu ve benzeri şeyler niye çok önemli disiplinler biliyor musun? Hayatın kendisini aslında anlatıyor.
Her alanda, her yerde.
Aha. Konuşuyorsun o lead'le, satamıyorsun. Diyorsun ki lan yapamayacağız galiba, satamayacağız ya da ben bunu falan. Yok diyorsun lan bu herife satacağım bir şekilde. Bir daha falan yok yok abi diyor işte şöyle diyor falan. Sen ısrarla abi devam ediyorsun ve satıyorsun onu yani. Ya o ses, o karşıdaki, çünkü bir şey satarken ne sattığının önemi yok. Birinin parasını alıyorsun abi. Bu kimsenin mutlu olduğu bir şey değil.
<laughs> Maalesef.
Yani karşı taraf dünyanın en iyi servisini de alıyor olsa, bir hayatı değişecek bile olsa parasını vermek kimse istemiyor yani.
Servisini de alsa.
Yani o yüzden
Tabii ki ya. Şeylerde de öyle. Gayrimenkulde de öyle. Adamlar saraylar, villalar satın alıyor ama bedeli olduğu için hep bir şeyle birlikte. Geçen arabada konuştuğumuz gibi yani.
tabii.
Yanında çok farklı yüklerle geliyor yani o iyilikte.
Tabii.
Bir kez daha şeyi anladım ki bir, yani benzer olaylar olduğu için söylüyorum daha önce. Ee, yani Allah gerçekten sanki şey diyor ya Mustafa'cığım, biz sana öyle kısa vadeli planlarla öyle kolay para kazandırmayacağız abi. Öyle bir dünya yok. Sen abi bu işin adamı değilsin sen yani. Sen bir şey yapacaksan, bunun amacı para kazanmak değil hiçbir zaman ama bir şeyde böyle başarılı olup ilerleyeceksen, maddi bir kazanç da olacaksa bunun yolu şey değil. Bunun yolu uzun vadeli olacak. Sabırla çalışacaksın. Kısa vadeli bir hedef koymayacaksın. Uzun vadeli bekleyeceksin. Ve sonra o kazancı alacaksın, göreceksin. Eminim böyle çünkü bunu yaptığım hepsinde de kazandım ve bir şeyler çok iyi gitti yani. Hani hep ilerledik yani. Ama ne zaman işte en son geçen sene Ağustos'ta o kriptoya girdikten sonra ne zaman kriptoya gibi hani ulan bu kriptoya da girelim vallahi buradan hızlı şöyle üç x yaparız beş x yaparız dedim. Yani tam tersi beş x yaptım yani. Hani şey geriye <laughs> geriye beş x yaptım. Gerçekten öyle oldu yani. Hani ee, ve çok tehlikeli bir şey. Kumar da öyle. Bu tür şeyler. Bu da kumar bu arada zaten. Ee, kapital gücü olan insanlar için yıkıcı etkisi çok daha fazla. Yani kapital gücü demek illa paran var demek değil. Kredi limitin olabilir.
Volüm, volüm yani.
Abi kredi limitin olabilir yani. Tamam mı? Bazı insanlar çok büyük paralar batıramıyor çünkü o paraları çekecek kredi limiti yok. <laughs> Anladın mı?
Evet, evet.
Yani iyi ki yok yani. Olsa e, olsa belki yüz bin T L değil bir milyon T L, on milyon T L batıracak. Çünkü kazanç o kadar keyifli gözüküyor ki dışarıdan. Kazanırken çünkü e, yüz bin lira da bir milyon ya da on milyon limiti de olsa insan on milyon limiti varken kazanacağını düşündüğünde yüz bini çekeyim demiyor para. on milyon çekeyim diyor. on milyonun işte üç x yapsam diyor falan. O yüzden kredi limiti ya da böyle paraya, finansa, kapitale aksesi olan insanların, erişimi olan insanların için bu tür şeyler daha da daha da tehlikeli ve çok yıkıcı etkisi var. Ee, yani bu bence kripto da öyle. Yani çok inanılmaz da anladığım konular değil. Bir ara işte bayağı kafayı kırmıştım ama ee, bu hani hep şey var ya, Gold Rush örneği var ya zamanında Amerika'da hani hep klasik hikaye işte kürek satan kazanıyor aslında.
Evet.
Altını çıkarmaya çalışanların hiçbiri kazanamıyor gün sonunda yani. Ki onlara kürek satan abiler, su satan abiler kazanıyor ya. Burada da bak parayı kazananlar şey. İşte YouTube, YouTube, YouTube'da video çekip işte tavsiye ve tavsiye yatırım tavsiyesi değildir deyip her Allah'ın günü
Sofrayı çoktan kurmuş o. Tavsiye verenler.
Y T D.
piyasayı analiz eden şey, işte teknik analiz yapan, zaten onlara sponsor olan Projeler falan da hani şeylerin kaynağı belli değil. Hani kolay yoldan kazanılmış paraları da dağıtmak kolay falan. E şey güzel sistem, vergi yok, bir şey yok, takibi yani. Ha, o, abi bu adamlar hani vuruyor parayı yani.
O yüzden biraz daha şey.
Hani bu arada ben bile o kısacık hani bir aylık trading yaparken şeyde
Her dakika
kripto her dakika bakıyordum. Artı işte o tiplerin bir tanesinin bir tane böyle program gibi bir şey yapmış mesela.
kurttan düşmüş.
Ona mesela bin dolar verdim mesela, aldım yani. Hani hiç de kullanmadım ha. Mesela.
Ama şey bir gün lazım olur.
Tabii tabii ben ama bunu alırsam bunu daha iyi analiz yapar, olayı çözer, bam gün vururum diye düşünmüştüm. Yani öyle hani e, öyle şey oldu. Başka cüzdan mevzusu oldu. on on bir bin dolarlık coin'im çalındı orada salak gibi. Düşün yani ben güya hani yazılımcı ve daha belki teknolojik okuryazarlığı yüksek olduğumu düşünen bir insan olarak e, Allah bilir millete neler oluyor yani. Bu işte anlamayan insanlara tokatın, çarpmanın haddi hesabı yoktur. Ne dolandırıyorlardır milleti yani. Ne paralar gidiyordur orada millete yani.
Tabii ya.
Ee,
E, Bitcoin'in var sanıp olmayan bir sürü insan vardır muhakkak yani.
tabii bir de şöyle efsane bir şey var. Mesela dedim ya o herifin hiç kullanmadığım yazılımına bin dolar verdim. Ee, sermayen yüksekken diyelim ki yüz bin dolar sermayen var. E, gün içinde yüzde bir, iki, üç, beş değişiklik çok kolay oluyor ya. Yani şöyle oluyor. Sen yüz bin doların var. Bir günde yüz beş bin dolar oluyor. yüz yedi bin dolar oluyor mesela. Şey düşünüyorsun ha diyorsun ha ben beş bin dolar oradan her gün böyle kazanırım. Bin dolar ne ki diyorsun ya bam diye atıyorsun oraya yani. Hayatım ya.
Sonra giderken ama tabii şey de
Tabii ondan sonra o yüz yedi bin doların ya da yüz otuz bin dolar oluyor. Sonra bir anda bir çakılıyor doksana seksene bir bakıyorsun. Ah diyorsun keşke o bin doları vermeseydim o herife yani. Yani o zamandaki o bin dolar dediğim şey şu an on sekiz bin T L yani. Hani on sekiz bin T L yani hani Türk lirası olarak.
tabii
Ee,
ciddi para.
tabii canım ya. Biz on sekiz bin T L karşılığında dünya, yani deli verdiğimiz e-ticaret on sekiz bini geç yani altı yedi bin liralık e-ticaret altyapısı veriyoruz üç beş bin lira yani insanlar ya teknesi oluyor neler yapıyor biz orada neyse ya işte şey özetle abi bunu bu arada anlattığım hikayelerin tamamı kendime not yani.
Tabii. İnsanlara ekmek teknesi oluyor yani.
Kendimize notlar deyip duruyordun ya sana kendimize notlar. Hepsi kendimize notlar abi bunlar. Kendime not. Ben şimdi bunları böyle sesli sesli derinden derinden böyle anlatıyorum ki ee, bir gün işler rayına oturduğunda veya kripto borsaları gene uçtuğunda çok şey yaptığında e, gaza gelip girmeyeyim diye ya da bu kripto olmayabilir başka bir şey olmayabilir. Gerek yok abicim. Biz nasıl beş sene bekledik İKAS için. Şimdi bir yedi sene sekiz sene daha bekleyeceğiz sabırla. O yolculukta zaten e, para da her şey de geliyor yani. Hani gerek yok şeye. E, bir günde böyle bir Kumar gibi olan bir şeyden zengin olmayı beklemeye yani.
Ya kısa vadede kazanç zaten hani o hedeflenilen kazanca ulaşılsa bile ben eminim ki başka fark edilmeyen birçok şey götürüyor. Mesela kısa vadede kazanan biri belki istikrarlı, disiplinli kaybediyor olabilir. Hayat belki konfor zonda çok fazla şey yapıyor olabilir.
Abi nasıl kaybetmez ki İzo?
Konu.
Yani yirmi üç, on sekiz yaşında bir çocuk e, bir şekilde buralardan elli yüz bin dolar kazandığında ulan bu çocuk ne yapacak da ondan sonra tatmin olacak hayatında yani?
Tabii.
Ya bu çocuk hangi maaşlı işe ya da maaşlı işi geçtim ya. Hani bu çocuk hangi girişimciliği yapacak da aynı kolay parayı kazanacak?
İmkansız.
Hangi işi kuracak da oradan bir anda böyle bam güm elli bin dolar kazanabilecek yani? Yok öyle bir dünya abi. Yani girişimcilik yapsın, kursun bir iş falan, açsın güzel bir mekan falan. Gene öyle kolay değil elli bin dolar kazanmak ayda yani kriptoda oradan buradan. Ee,
Şey gibi yani hani piyango falan tutturanların hiç etmesi gibi yani.
tabii abi çok
Aynı bu da hayatlarını hiç ediyorlar muhtemelen. Genç yaşta kaybediyorlar.
tabii abi o, o çocuk, o insanların hayattan lezzet alma güdüsü kayboluyor zamanla yani. Alamazsın ki lezzet abi. O kadar kolay para kazandığında e, hiçbir şey seni tatmin etmez yani. Yani. Yarın bir gün çok en lüks arabaya bin gene tatmin olmuyorsun yani.
Tabii kesinlikle.
Neyse. Ya amacımız da burada bu arada hani izleyenler için falan da yani kimseyi eleştirmek de değil yani şey olarak. Bunu sadece hatırlatmak insanlara, yoksa kimseyi hor gördüğümüz de yok. Yani kriptodan zengin olmuş falan. O bile şansla bile olsa bir başarıdır aslında yani. Kriptodan zengin olanlar gibi kaybedenler de var bu işten. Öpülenler de var benim gibi.
Her işte olduğu gibi.
Aynen. O yüzden e, ama o illüzyona kapılmamak gerekiyor yani. Eleştirmiyoruz ama bunu uyarmakta fayda var.
Kolay olsa herkes yapardı.